11 ayın sultanı başlıyor, başlıyor, başlıyor dedik. Siz bu videoyu izlediğinizde artık başlamış olacak. Şimdiden herkese hayırlı, rahat, kolaylıkla geçen, değerli olan pek çok şeyin daha da farkına vardığımız bir Ramazanlar diliyoruz efendim. Bereket serimiz bütün hızıyla devam ediyor. Çöpe girdik, pazara gittik, markete gittik, doğru alışverişi öğrendik. Sonra onları geldik buzdolabında ve dolaplarda nasıl saklayacağımızı gördük. Şimdi artık evin bereketi için çok önemli olan o malzemelerin az kalmışları kalacak. Bunları nasıl doğru tüketebiliriz? Baktığımız zaman eve aldığımız meyve sebzenin %53'ü, süt ve süt ürünlerinin %41'i, ekmeğin %34'ü, bakliyatın %32'si, et, tavuk gibi ürünlerin de %17'si. Gerçekten rakamlar korkunç. O az kalmışlarla ilgili size aşırı yaratıcı önerilerim var. Ama benim aşırı yaratıcı önerilerimden önce biz kocaman bir aileyiz ve sizden gelen öneriler sonraki videolarda aşırı işimize yarayabiliyor. Ben şöyle yapıyorum, az kalmış böyle kullanıyorum diye güzel fikriniz varsa ne olur yazın.
Ama bence en beğendiğimiz 3 kişiye hediye de verelim. Bence boyunsuz kavanoz verelim.
Verelim.
Onlar da boşa harcamadan biz de çok anlattık. Böyle 3 kişiye üçerli beşerli boyunsuz kavanoz gönderiyorum. Haydi bakalım.
Bence süper hediye. Devam ediyorum. İlk konumuz olarak evin bereketinin en önemli şeylerinden biri nedir? Ekmek. Ekmekle o kadar çok yapabileceğimiz şeyler var ki. Başlayalım. Bence ilkini Ekmek Bey söyleyebilir.
Tabii ki. İlk akla gelen ve en basit ve en harika çözüm aslında zaten Anadolu'da yüzyıllardır yapılan bir şey, tirit. Yani zaten onun aslında bayat ekmeğe ihtiyacımız var onun için. Onu güzel bir suyla ıslayacağız. Ondan sonra enfes bir yemeğe dönüşecek. Bu bir şeyi İskender kebaba da çevirmek olabilir. Bu bayat ekmeği vişneli ekmek de yapmak olabilir. Bu ıslama köfte de olabilir ki papara da olabilir ki biz bunun kitabını yazdık, görüyorsunuz.
Kitabımızda Trit'in özel bölümü var. Trit'le ilgili böyle farklı farklı tarifler de var. Kanalda birkaç tanesini yapmışlığımız da var. Onlarla ilgili linkleri de aşağı koyuyoruz. Ama kuru bir ekmeği şöyle hafif yağ ile böyle kavurup birazcık sarımsaklı yoğurt, üzerine hafif salçalı bir sos, o haliyle bile çok güzel. Ve üzerine bir parça tavuk varsa, bir parça peynir varsa, ne olursa yumurtayı bile çırpıp üstüne koyun, acayip lezzetli bir şey oluyor. Dolayısıyla birincisi trit. İkincisi ekmekten kek. Ekmekten kek için çok tatlış Burak Bey'le videomuz var. Bir kuru ekmek, bir kek.
Ne kadar ekmek, o kadar kek.
Islatmak için süt.
1,5 bardak şeker ve 4 yumurta. Yarım bardak yağ.
Ekmekler sütle böyle yumuşadı.
Hamur gibi oldu. Atıyoruz.
Refika kaşığı 4 kaşık kakao.
Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin.
180 derece 45 dakika.
Brownie gibi müthiş oluyor. Sadece kek değil, bu arada kurabiye yapmak da çok kolay. Onun için de bir videomuz var. Onu da hızlıca görelim.
Bu bayat ekmek 10 dakikada bu kurabiye oluyor.
Bir de kuru bir ekmek aslında sadece suyu uçmuş bir ekmek. Dolayısıyla azıcık ıslatıp onu böyle bir kızartma makinesine, airfryer'a, fırına koyduğunuzda taptaze hale de gelebiliyor. Veya bunu böyle hafif yumurtaladığımız zaman, böyle o yumurtalı ekmeğin tarifini de şuraya koyuyorum. Üst alt yapıp tavada üstüne biraz da pudra şekeri inanılmaz bir hale gelebiliyor. Yumurtayla ekmek çok iyi kardeşler. Bunun eksik olan suyu da aslında yumurta verebiliyor ve daha da lezzetli hale getiriyor. Bu da inanılmaz güzel olabiliyor. Hatta ekmek altını kalmış bir yarım ekmek var. Ortadan kesip böyle ikiye ayırıp bir pizza bile yapmak mümkün. Bunun haricinde dümdüz kalmış kuru ekmeği vızt mutfak robotundan geçirip galeta unu. Galeta unu da o kadar çok işe yarayabiliyor ki baştan köfte olmak üzere pek çok yemeği çoğaltmakta. İlla ekmek içi diye de düşünmeyin. Biz dışında kullanıyoruz senelerdir. Üstü susamlıysa onu da kullanıyoruz. Hiç problem yok. Bir de daha güzeli, arada hatta bize biraz kızan da çok oldu. Köfte yaptık. Az tavuklu, bol ekmekli, bir bütün ekmekle köfte. 30 adet köfte. Bir adet halk ekmek. Bir adet de soğan.
3 diş sarımsak.
Hepsi buna girer. 3 tane tavuk but. Hala soğanlar iriyken bir çorba kaşığı salça.
2 çorba kaşığı zeytinyağı.
Yarım tatlı kaşığı tuz.
1 tatlı kaşığı karabiber.
2 tepeleme tatlı kaşığı kimyon. Et gibi hissettirmesi için. Kapatıp tekrar çalıştırıyoruz.
Teşekkürler hocam. Taze maydanoz. Hop, bir büyü.
Evet. Hop. Köfteci geldi, köfteci. Gelelim meyve sebze, en belalı bir konu. Genelde şöyle bir şey oluyor. Çekmeceyi açıyorsun, aa 2 tane havuç kalmış, 3 tane bilmem ne kalmış. Lahana da böyle yemek yapsan olmaz ya da o sırada lahana yemeği istemiyorsun falan. Ne yapacağını şaşırdığımız parça parça sebzeler çok kalabiliyor. Bunlardan ilk aklımıza gelen, aslında yüzyıllardır bu topraklarda olan değerlendirme yöntemi nedir Burak Bey?
Adı üstünde türlü. Türlü türlü sebzeleri alıp birazcık tabii ki önce soğanla kavurup biraz salçasını ekleyip sokar içine yapıp, bu da kitapta var. Suyunu veriyorsunuz, kapatıyorsunuz. 15 dakika sonra nefis bir yemeğiniz hazır.
Benim aşırı sevdiğim sebzeden İskender dediğimiz, kanalda da aslında karnabahardan yapılan İskender gibi. Yani sebzeyi çok yüksek ateşte azıcık kavurup üzerine sarımsaklı yoğurt, domates sosu, varsa biraz kıyma ya da yoksa sadece domates sosu sarımsaklı yoğurtla acayip lezzetli olan pırasalı tavuklusu, lahanalısı falan olan versiyonlarımız var. Bunu sebzeyi İskenderleştirme diye ad koyabiliriz. Acayip güzel oluyor. Bir azıcık bir sebzeniz var. Tek kişisiniz, iki kişisiniz. Hemen İskenderleştirdiniz. 10 dakikada yemeğinizi yaptınız, yediniz. Hem de hiç suçlu hissetmediniz. Türkiye'nin zorlu kirleri çıkarmada bir numaralı markası olan Fairy, bulaşık makinelerinde Türkiye'nin bir numarası olan Arçelik'le güçlerini birleştirdi. Bunu niçin yaptı? Kusursuz temizliğin her gün hayatımızda olabilmesi için. Fairy Platinum Plus'ın gücü sayesinde suda bekletmeden, ovalamadan her yıkamada kusursuz temizlik mümkün oluyor. Ve aslında şunu söyleyebiliriz ki Arçelik kendi bulaşık makinelerinde zorlu yemek kirlerini çıkarmada bir numara olan Fairy'yi öneriyor. Devam edelim çorba. Bütün sebzelerin hepsinin çorbası olur. Bir çorbayı lezzetlendirmek için de birkaç tane ipucu olabilir. Ya çorbayı unla güzel meyhane yaparsın, kavurursun. Terbiye yaparsın, birazcık ekşilik vesaire ve yumurta sarısı eklersin. Azıcık yoğurt eklersin, lezzetlendirirsin. Yani o sebze kendi olduğu halden daha güzelleşebilir. Ya da tabii ki krema yapabilirsin. Krema ekleyebilirsin. Bir de tabii bizim Türk usulü yağ yakmak dediğimiz, işte nane koyarsın, pul biber koyarsın. Onu böyle tereyağını böyle güzel kahverengileşsin, cos üstüne dökersin. Brokoliyi bana haşla ver, kavur ver, zorlanabilirim. Brokoli çorbası ver, bir tencere içerim. Bir de birazcık sebze kaldı. Fazlasını dondurucuya da atabilirsiniz. Dondurucuda olmuş bir sebzeyi de en güzel yapabilecek şey sabah smoothie'si. O kadar rahat, o kadar lezzetli oluyor ki. Onun da videosu var. Herhangi bir meyve, suyu varsa suyu da. Bazı günler maydanoz, bazı günlerde de buzdolabında ıspanağı vardı. Onu ekliyorum, bastırıyorum. Birazcık zencefil, bu zerdeçalın yarısı. Shake için muhakkak birazcık su istiyor. Yoksa güzel çekilmiyor. Ve buz. Ben yıllarca shake içmem, ben tok duramam diyordum. Ama bu zencefil, zerdeçal inanılmaz tok oluyor insan. Yaşasın kiralık evin blenderı. 100 titretme. Oh, bakalım dökmeden dökebilecek miyiz? Oo. Ben bunu alıyorum. Kitabımı yazmaya bilgisayarın başına gidiyorum. Aslında sebzelerin hepsi yoğurtlu meze olarak, yani rendelenmiş havuç yoğurt karışımı var ya. Bütün sebzelerle aslında o kombinasyon çalışıyor arkadaşlar. Onu da yapabilirsiniz. Hatta onun 5 versiyonu da galiba yapmıştık. Linkini şuraya bırakıyorum. Tabii ki mücver. Sebzeyi birazcık küçülttün, suyunu sıktın. Ondan sonra ununu, yumurtasını karıştırdın. Lezzet arttırıcı 1-2 öğesini koydun. Mücverin hazır. Sebzeden mücver yapabilirsin ve her mücver köfte gibi aşırı lezzetli olacak. Bahar'ın en sevdiği şey sebzeleri küçük küçük koyup birazcık sarımsaklayıp birazcık pul biberleyip fırına atmak. Taze taze böyle fırın sebzesi yapmak. O da kebap gibi oluyor. Çok güzel. Bir de tabii ki her şeyi yumurtaladığın zaman da çok güzel oluyor. Sebzeyi azıcık kavur, üzerine yumurta kır, ıspanaklı yumurtadan kendisini biliyoruz. Pırasalı yumurta da aşırı lezzetli. Patatesli yumurta da çok çok güzeldir. Bütün bunları kullanabilirsiniz, aklınızda olsun. Meyvede ne yapabiliriz derseniz en güzel şey bence sirke. Aşırı da sağlıklı bir şey. Bir parça alıyorsun meyveleri, farklı farklı meyveler de olabilir. İlla tek meyve olmak zorunda değil. Bozula yüz tuttu, bir şey fazla geldi. Onları koyun, üstüne hafif bastırın, suyunu çıkarın, üzerine içme suyu koyun. Azıcık da böyle bir organik sirkeden birazcık koysanız, sirke yanınız varsa daha da iyi. Üzerine bir tülbent, tamamdır. 2-3 hafta sonra sirkeniz bayağı olmaya başlıyor. Başka ne yapabiliriz?
<laughs> Ben tabii ki şekerci olduğum için reçel ve marmelat örneklerini vereceğim. Hani evet az bir şey kalabiliyor ama mesela bir avuç kumkat, bir 2-3 tane mandalinayla karışık bir reçel yapıyorum. Orta boy bir kavanoz oluyor ve benim gibi birine o 2-3 ay gidiyor zaten. Öyle de düşünebilirsiniz. Bir de bu narenciyenin kabuklarını birazcık şekerle ovuyorsun. Üzerine su koyup bekletiyorsun. O aslında bir narenciye kabuğu şerbeti oluyor. Onu istersen suyunu, istersen şerbetini ayrı ayrı kullanabiliyorsun. Onda zaten görüntüleri şimdi ben konuşurken akıyor inancım.
O da böyle bizim ekibin son zamanlarda çok beğendiği, ondan sonra bir hafif kekremsi bir tadı da oluyor. Şiddetle tavsiye ettim. Çok çok basit, çok güzel bir yöntem aslında. Ve her türlü narenciye kabuğuyla yapabilirsin. Tabii ki meyvelerin de bu arada fazlasını alın, derin dondurucuya atın. Mesela donmuş mandalina, kalmış kavun. Bunları sabah smoothie'si en güzeli. At hepsini takır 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 bızıt diye onlar böyle çok güzel. Eğer yani Refika kışın soğuk, şu an hani dışarıda bizim de kar yağıyor. Kar yağan zamanda nerede şey yapıyoruz diye düşünürseniz o zaman suyu ılık koyabilirsiniz. O kadar soğuk da olmuyor. Aklınızda olsun.
Madem kışın meyveleri smoothie yapamıyoruz, atıyorum buzlukta elmayı ezip mesela böyle sürmelik çikolatayı falan karıştırıp ekmeği sürüp yiyebilirsiniz. Kış akşamlarında güzel olur.
Bence meyveler için de efendim böyle şeyler mümkün. Gelelim %41'inin inanılmaz bir rakam ama ziyan ettiğimiz süt ve süt ürünlerine. Sütümüz var, bozulabilir, bozulmaya yüz tutuyor. En hızlı yapabileceğim şey hemen kaynatıp birazcık onu bir limonla falan kesip onu ya bir peynir olarak bastırarak böyle sıkıca çok lezzetli bir peynir de olabilir. Dümdüz çökelek olarak da olabilir ya da ılık ılık onu koyup üstüne birazcık yağ koyup trüf bile koyup trüflü bir sürülebilir peynire dönüştürmek mümkün. Onun isli versiyonu da var. Hepsi bizim kanalda var. Veya onu alıp içine birazcık tereyağı koyup içine biraz malzemeyle böyle büş gibi böyle bir peynire, reyhanlı da olabilir, böyle sebzeli de olabilir, lezzetli. Öyle bir şeye de dönüştürmek mümkün. Bu arada buna kakao koyup sürülebilir kakaolu peynir gibi de olabiliyor. Ama size çok tatlı başka bir videom var. Bu bizim yeğenlerim falan şu an en favorisi çünkü hepsi böyle vücutlarını böyle sıkı, yakışıklı erkek olmaya çalışıyorlar. Onlar için benim geliştirdiğim bir tarif. 4 kaşık leblebi tozu.
Bir kaşık kakao, proteinli süt, bir kaşık da bal. Bunun içerisinde bir insanın bir günde ihtiyacı olan proteinin yarısı var. Leblebiyi toz haline getirdim. İçerisine proteinli süt koyuyorum. Kakao, bal. Karıştırdığın zaman böyle sürülebilir bir çikolata gibi oluyor. Gelelim yoğurda. Yoğurt çorbası ve yoğurt çorbasının bütün ailesi. Onu yemekleştirebildiğimiz şeyler. Yazın ayran aşı, kışın yoğurt çorbası. Bütün terbiyelerde yani birazcık yoğurt, birazcık un, birazcık işte limon falan koyarak damat paçası gibi böyle bir karışımlı, aslında beşamelin başka bir versiyonu, daha ekşili güzel bir versiyonunu diye de düşünebiliriz. Böyle böyle tariflerde bol bol yoğurdu kullanmak mümkün. Tabii ki mezeler. Bütün o havuç, rende havuçlu mezelerde çok çok güzel. Smoothie'ler yine burada hayatımızda. Tabii ki benim renkli ayranlarım var işte. Böyle gazlı içecek ve çeşit çeşit içecekler yerine. Şimdi Ramazan'da da böyle çok şık olabilecek. Aslında birazcık turşu suyu koyacağım. Birazcık pancar turşusu pembe ayran olacak. Zerdeçal koyacağım, sarı olacak. Salatalık koyacağım, yeşil olacak. Erik koyacağım, yine ekşili bir yeşil ayran oluyor falan gibi böyle bir sürü versiyonu olabilir. Bir de unutmayın ki yoğurt lahmacun yaparken topaklanmasın diye veya etlerde bunları bekletirken, yani çok güzel bir İskender'i çok güzel yapan şey aslında o yoğurtlu beklettiği sostur. Onu da unutmayın. Kefir de burada çok iyi çalışıyor. Hatta en iyi kefirin çalıştığını da kenara söyleyeyim, aklınızda olsun. Yine süt ürünü olarak kefirin suyunu birazcık azaltarak çok güzel bir batırmalık olabildiğinde kenara Refikaca yazın derim. Gelelim peynire. Bazen hızlı bazen yavaş bozuluyor ve bu olaya çok sinir oluyorum. Birazcık yiyemeyeceğim. 3 gün şey misin, 4 gün bilmem. Derin dondurucuya at. Derin dondurucudan peki bunu nasıl kurtarabilirsin? Sonra dondurucudan gelmiş peynir o kadar lezzetli gelmeyebilir. Hayatımızda iki börek diye bir şey var. Hayatımızda iki tost diye bir şey var. Onları böyle birleşik bile olsalar azıcık rendeleyip tost makinesinde veya böreğin içerisinde kullanmak mümkün. Tabii ki bütün salatalara, bütün çorbalarda eriyerek de peynir kullanılabilir. Hani böyle peynirimiz fazla kaldı, nasıl yiyeceğiz? Hani ekmek arası peynir de zaten çok lezzetli. Öyle bir derdimiz yok. Genelde koşturmacadan olduğu için bu ilkini daha çok önermek istiyorum. Diyeceğiz ki yani et %17'sini kim atıyor, onlar kim, biz bulalım falan filan. Ama oluyor, rakamlar yanlış söylemez. Onu ne yapmamız lazım? Burak Bey sen söyle bakalım.
Tabii ki. Şimdi etle ilgili en önemlisi zaten artık eskisi gibi değil. Kullanacağımız kadarını alıyoruz. Ha biraz fazlası oldu, onu kullanamadık. Bir yapmanız gereken onu da pişirip saklamak. Bu bir kere ömrünü uzatıyor. Çünkü çiğ bırakınca o hem kendi bozuluyor, ondan sonra bütün dolabı da bozar, ona da etki eder. Onu ilk yapacağınız şey pişirip saklamak. Bir parça kıymaysa kavurup saklamak.
Kavurup sakladık ya, aldık bir parça kavrulmuş gibi, sonra hop oraya yumurta kırdık, kavrulmuş yumurta, tabii soğanla bunları yaptık veya işte şey.
Aldık onu salataların üstüne kullandık. Çorbaların içine etli bir çorbaya dönüştü. Bakliyat yemeklerinin hepsine etli bir bakliyat yemeğine dönüşebilmesi gayet kolay. Hiçbir şey değilse ekmek arası kavrulmuş kıyma veya kavrulmuş güzel tavuk muazzam bir şey. O da zaten çok çok net. Ramazan hazırlık geçen sene çektiğimiz küçük küçük etleri nasıl bütün Ramazan'da acayip lezzetli yemeklere dönüşürsünüz videosunda izlemediyseniz Allah aşkına izleyin. Bence bu kanaldaki en enteresan, en orijinal videolardan bir tanesi. Onun da linkini buraya koyuyorum. Ramazan hazırlığını öyle hazırlıklar yap ki acayip kallavi bir yemeği 15-20 dakikada yapabileceğin hale getirdiğimiz ve bence pek çok firmaya ürün bile olabilecek enteresan fikirler barındıran bir video. Geriye kaldı ne var? Bakliyatlardan bahsetmedik. %32'si. Yani zaten 3 yılda bozulan bakliyatın nasıl %32'ini bozarsın derseniz o kelebeklenme ve nasıl saklanma önemli konu. Geçtiğimiz videonun konusu. Ama bakliyatları da az kaldı veya biraz kaldı. Bunları nasıl kullanırızdaki en önemli şey de haşlayın, takır takır onu yemeklerde kullanın. Nasıl yemekler yapabiliriz? Buyurunuz Burak Bey.
Her şeyin humusunu yapabiliriz, favasını yapabiliriz, ekmeğini yapabiliriz mesela. Mercimekte çok güzel mercimek ekmeğimiz var.
Aslında mercimek ekmeğin özelliği şu: mercimeği haşlamadan şişiriyorsunuz ve ondan sonra birkaç bir şey işte yumurta ve şey ekleyerek hiç hem glutensiz müthiş bir ekmeğe dönüşebiliyor. Bu tarif çok güzel ve aşırı lezzetli bir tarif ama bunun aynısını aynı mantıkla nohutla, fasulyeyle de kara buğdayla da yapmak mümkün. Başka bir şey söylemek ister misin?
Bir de tabii ki hani bulgur mesela her zaman bir çorbaya, bir sulu yemeğe bir avuç, iki avuç atıp öyle öyle bitirmek en kolaylarından biri.
Bir parçasını yaptınız, bir parça az bir şey kaldı veya diyelim. Onu hayvanlarla da paylaşmak, yani azıcık işte ıslayıp pencerenin önüne olabilir. Özellikle şimdi hani soğuklar hala devam ederken falan hayvanların yiyebileceği güzel bir şeye dönüştürmek mümkün. Ama
Ama özellikle bulgur veriyorsanız, yani bütün bakliyatlar için aslında böyle ıslatıp, şişirip, pişirip verin. Benim öyle civciv katletmişliğim var çocukken kuru bulgur verdiğim için.
acı bir öğrenim ama aklınızda olsun efendim. Yani bu şey tek başına değiliz bu dünyada, bir cana faydası olunan o insanın kendi canına çok başka yerlerden çok başka faydaları da olacaktır inşallah. Niyet tabii ki en önemlisi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım fikirler hoşunuza gitmiştir. Burada duyduğunuz fikirlerin ne kadarını yapıyorsunuz? Ben %70'ini yapıyorum, %30'unu onu da yazarsınız. Gerçekten aşırı merak ediyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Hepimize şimdiden hayırlı Ramazanlar. Ramazan demek paylaşmak demek, Ramazan demek mutfağımızın, kendimizin, kendi hayatımızın bereketini anlamak ve arttırmak için çok iyi bir zaman ve fırsat demek. Nimetin kıymetini anlamak adına. O yüzden inşallah bu bilgiler böyle hepimizin içine güzelce işler. Çok sevgiler.